Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim, bir videoma daha tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle klasik rütbeli Livik atacağız her zamanki gibi arkadaşlar. Fakat klasik rütbeli Livik atmadan önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diyerek, bunlar yaparsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun, hiç önemli değil arkadaşlar diyerek hızlıca arkadaşlar 50 abone de olmama çok ama çok az kaldı. Son 6 abone daha toplayabilirsem, 6 abone daha kazanabilirsem arkadaşlar 50 abone olurum. 50 abone olmamın niye bu kadar çok istiyorum? Niye? Çünkü arkadaşlar 50 abonede canlı yayın açabileceğim arkadaşlar. Yani 50 abone olup canlı yayın açıp canlı yayınlarda PUBG, Granny, Free Fire, VS, MS ve benzeri videolar, e-futbol, PES gibi canlı yayında bunları çekeceğim. Bunları oynayacağım için arkadaşlar böylece daha iyi olacak arkadaşlar. Daha canlı şekilde olacağı için arkadaşlar bunun için 50 abone olmayı çok ama çok istiyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar aşağıda kanalıma abone olduysanız, like attıysanız, bildirim zillerini açtıysanız, bunları yaptıysanız hızlıca klasik rütbeli Livik'e geçelim. Uçakta videoyu başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar maçımız başladı arkadaşlar. Her zamanki gibi etkinlik alanına geçeceğim arkadaşlar. Hızlıca etkinlik alanına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda etkinlik alanına girmekte bulunuyoruz arkadaşlar. Hızlıca etkinlik alanına girsin. Evet arkadaşlar, etkinlik alanına da şöyle girdi. Bu arada paraşüt desenimi de şöyle değiştirdim arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Beğenmediysem de beğenmedim yazın arkadaşlar. Yeni paraşütüm bu. Öyle canım istedi arkadaşlar. Almak istedim. Aldım arkadaşlar. Bu neymiş? Bu kapıyı açacağız hızlıca. Kapıyı açalım da. Açmasına da. Şuralar düzelir mi acaba? Oraya bir girelim. Orada loot var arkadaşlar. Buraya açılmıyor. Açılıyor, açılıyor. Nerede açılmıyor? Şu açılsın, ilk önce şuradan bir silah alalım. İçeriye öyle girelim. Şimdi hemen lap diye girmeyelim. Ölmeyek sonra. Evet arkadaşlar, hızlıca burayı da açıyorum arkadaşlar. Sizler de hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diye arkadaşlar. Bu arada bir M416 buldum. Hızlıca şöyle şunu da bir özelleştirelim. Bu arada adam var. Adam geliyor. Adam var. Oo, iki kişi var arkamda. Arkamda iki kişi var arkadaşlar arkamda. Hallettik.
Hemen arkadaşlar şunları bir kilit çekelim içimize. Yani kilit çekelim bir. Şimdi şunda bir lootunda ne var ne yok. Alalım, AK var, AK'yi alalım. Şöyle AK hemen hızlıca alalım arkadaşlar. Güzel bir ve 1 vs 3 kaç attım? 3 vs 3 arkadaşlar. Ha, 3 vs 3 diyorum, pardon. Pardon arkadaşlar. 3 vs 1 attım arkadaşlar. Bir tane burada öldürdüm. İki tane de burada öldürdüm. 3 vs 1 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada AK mermim yok ama M416 mermim var yeterince. Bir içeri gireceğim, kontrolden geçeceğim ama fakat içeride de adam olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Hatta adam vardır büyük ihtimal. O yüzden bizim biraz dikkatli olmamız lazım. Şöyle kafamda da 3 seviye kask var. Ha, burada birkaç AK mermisi bulduk, güzel. M762'yi mi alsam acaba ya? Bilemedim ki. AK kalsın arkadaşlar ya da. Evet arkadaşlar, şu üst seviye çantayı falan da alalım. Kafa kalsın kask. Evet arkadaşlar, şunları da bir alalım hemen hızlıca şöyle. Birkaç parça şeyi. Şöyle tamam. Bir sürü de kitim oldu bu arada. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ve hala aşağıda abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zillerini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diye arkadaşlar. Şunu da bildirmek isterim ki arkadaşlar, ben YouTube videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, kötü yorum yapanlar, iyi yorum yapanlar var. Evet, iyi yorum yapanlar için teşekkürlerimi iletirim. Kötü yorum yapanlar da yapmasın arkadaşlar. Ben tamamen YouTube'u eğlence amaçlı çekiyorum. Bir yandan sizleri eğlendirmek, bir yanda boş zamanında aktivite olarak gerçekleştiriyorum. Yani YouTube çekmek benim için bir aktivite arkadaşlar. Kitap okumak, ders yapmak sizin için aktivite ise YouTube çekmek de benim gibi aktivite. Beni eğlendiriyor YouTube çekmek. Güzel oluyor, eğlendiriyor benim. Ben de YouTube çekiyorum arkadaşlar. Çok da önemsemiyorum ama yani çekebildiğim kadar iyi çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir yandan da azıcık olsa da önemsiyorum arkadaşlar. Fakat yani benim için dediğim gibi YouTube çekmek bir aktivite arkadaşlar. Hızlıca şurada da birkaç mermi var arkadaşlar. Bu arada yeterince mermim oldu arkadaşlar. Ben hemen çıkmayacağım. Kaç dakika var? Daha 3 dakika 42 saniye var dışarıya çıkmamıza. Ben o kadar beklemem arkadaşlar. Birazdan birkaç parça loot daha alayım. Buradan bir gideriz arkadaşlar biz. Hemen hızlıca şuralarda bir ufak kontrolden geçirelim arkadaşlar. Sonra da çıkalım. 6x olmaz. 6x AK'de aşırı teper arkadaşlar. AK uçar havaya. Bu kitler çok lazım oluyor aslında bize ya. Yeterince mermi falan var arkadaşlar aslında. O zaman arkadaşlar hızlıca dışarıya çıkacağım. Dışarıya çıkmadan önce de hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zillerini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diyerek arkadaşlar. O 4x buldum.
3x at, 4x'i de M4'e tak. Burada da bir tane sis bomba tabancası gibi bir şey var. Ben sis atıyorum, hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya böyle sis oluyor arkadaşlar. Hızlıca dışarıya çıkalım arkadaşlar. Bunu da teklice otoya alalım. Evet arkadaşlar, çıkış şurada. Çıkış noktası tam da şurada. Hemen çıkalım arkadaşlar buradan. Evet arkadaşlar, çıkıyorum. Evet arkadaşlar, etkinlik alanından güvenli şekilde 3 kill ile ayrıldık arkadaşlar. Bu benim için çok ama çok yani umut verici bir şey. Yani arkadaşlar <sighs> sağ salim, kazasız belasız etkinlik alanından çıkmayı başarabildik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 2 numarada şöyle gördüğünüz gibi yani çıkmamış fakat kimse onu kurtarmamış. Bari biz bir canlandırmaya gidip onu kurtaralım diyeceğim de hakkı bitmiş. Maalesef arkadaşlar canlandırma hakkı bitmiş arkadaşlar. Daha yeni canlandırma hakkı vardı fakat niye tam giderken canlandırma hakkı bitti acaba? Neyse, yapacak bir şey arkadaşlar, yoksa oyundan çıkmış oyundan. Evet arkadaşlar, oyundan çıktığı için canlandırma da otomatik olarak gitti arkadaşlar. Oyundan çıkmasaydı onu canlandırırdım. Kurtarırdım çağrı kulesine gidip. Evet arkadaşlar, bir yerden bana çok pis denediler. Nereden tam olarak görebilir miyim? Tam olarak nereden de önümden. Şu taraftan yeni gördüm. Hallettim arkadaşlar. Onu gidip bitirmem lazım arkadaşlar. Takım arkadaşlar gelip kurtarmadan. Şurada tamam. Evet arkadaşlar, gideyim şuradan zaten iki sıksam tamam. Evet arkadaşlar, hızlıca o asa nerededir? Asa gibi bir şey var. Aha şurada 50 metre uzağımızda. Hemen gidip de onu da alalım avantere. Yeter mi sence? Bu arada gereksiz mermiler falan varsa atalım ya. Şu çok önemli bizim için. Hızlıca onu da alalım şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alıyoruz. Sizler de bunu alırken hala aşağıdan kanalıma abone değilsiniz. Abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diye arkadaşlar. YouTube'a yeni başlamadım arkadaşlar. Eskiden de başlamadım. Belki orada bir yıl önce katılmış diye diyordur ama fakat arkadaşlar ben YouTube'u açtım, kanal açtım ama yani videoyu yeni yeni atmaya başladım. Yani şu 2 aydır 3, yani 3 aydır diyelim. 3 aydır YouTube videosu atıyorum yani. 3 aydır düzenli şekilde arkadaşlar YouTube videosu atıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube çekmek benim için bir aktivite arkadaşlar. Günde 5 tane çeksem gene doymam. Niye arkadaşlar? Çünkü benim için aktivite, eğlendiriyor beni. Yani boş zamanlarımda da sıkıldığımda kendi videolarımı açıyorum, izliyorum arkadaşlar. Yani bunu da şimdiden size söylemek isterim. Yani o yüzden arkadaşlar YouTube çekmek dediğim gibi benim için bir aktivite. Boş zamanlarımda ya da herhangi bir zamanda çekiyorum derken şurada bir adam gördüm. Neyse zaten onu şöyle bir dokunalım.
Tam dokunalım da onu bir takım arkadaşı kurtarmasın. Evet arkadaşlar, şu anda gene aynı misteğin çatısındayım arkadaşlar. Burada zaten 11 kill falan almıştım hatırlarsanız önceki bölümlerde arkadaşlar. Bu çatıda, hatta bundan önceki bölüm kaçtı? 38. bölümde ya da 37. bölümde, yok 38. bölümde arkadaşlar 11 kill almıştım burada. 38. bölümde YouTube kanalımdan bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada böyle pusmuştum şurada çatıda. Gelen herkesi işini bitirmiştim ve 11 kill'le ayrılmıştık arkadaşlar. Lobiye gitmiştik. Onu da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz 38. bölümünü de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler de hala aşağıda kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zillerini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diye arkadaşlar. Kaldığımız yerden başladık arkadaşlar. Sizler de hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zillerini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz arkadaşlar diyerek hızlıca kaldığımız yerden başladık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Son 20 birkaç kişi kaldı diyorum. Son 29 kişi, 28 kişi falan kaldı arkadaşlar. Alanda gittikçe küçülüyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz arabayı görebiliyorsunuz. Fakat ben yakın çevrede bir adam ya da benzeri bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani uzaylı görecek halimiz yok. Adamdan başka ne göreceğiz? Evet arkadaşlar. Ben şöyle bir damdan aşağı atlayacağım. Atlıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, atladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir drop'a gidip işgal edeyim. Drop'ta ne var ne yok bir kontrol edelim arkadaşlar. Sizler de drop'a gitmeden önce hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak bana destek katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Diye önümüzde de tam tamına bir adam var arkadaşlar. Hızlıca onu da görebilirsem onu da bir işini bitirelim arkadaşlar. Şöyle arkamızı da bir kontrolden geçirelim. Tamam arkadaşlar, şu anda 10, yani maç 10 numara 5 yıldız ilerliyor arkadaşlar. Ve önümüzde bir kişi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada PUBG New City'de YouTube kanalımdan bul. Bize biz arkadaşlar ben çekebildiğim kadar tüm oyunları çekeceğim arkadaşlar. PUBG, PUBG New City, Free Fire, Granny, Minecraft gibi bir sürü oyunları çekebildiğim kadarını çekeceğim arkadaşlar. Fakat bunları çekerken sizler de bana destek vermeniz çok önemli arkadaşlar derken ve bir kilim var. Onları bitirelim hemen. Onu da ben bitireyim. Evet arkadaşlar, hızlıca şöyle şurada da bir ufak kit basalım. Şöyle zaten canımız da çok az değil. Şöyle bir tane sargı bezi bassak yeterli olacak.
Hadi bas. Evet arkadaşlar, önümüzde bir kişi, iki kişi var arkadaşlar. Onu da gidip alacağım. Fakat bir sargı bezi basalım. İki tane sargı bezi. Tamam. Evet arkadaşlar, şu loot'a bir kontrolden geçelim, ne var ne yok. Bir tane daha uzatılmış şarjör var. AK için takalım. M96'da zaten vardı. Evet, M96'nın mermisi 40, AK'nin mermisi 40 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım sizlere eğlendiren bir video olmuştur diye arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan da kanala like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Derken şurada bir kişi. Beni gördü. Kaya arkası geç. Tamam. İşaret atalım. Evet arkadaşlar, hızlıca oraya gidiyorum. Umarım takım arkadaşlarım onu bitirmez diyeceğim de büyük ihtimal bitirici gibime geliyor. Evet arkadaşlar, maalesef onun işini bitirdiler. Hızlıca şurada bir kitimizi basalım. Fullleyelim canımızı ve kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sizler de aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone, like ve bildirim zillerini açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diye arkadaşlar. Bildirim zillerini açmanız şart değil ama abone ve like atmanız şart arkadaşlar. Yani emir vermiyorum arkadaşlar. Kesinlikle böyle anlamayın. Abone olmak isteyenler abone olsun, like atmak isteyenler like atsın, hiçbirini yapmak istemeyenler yapmasın. Ben sizlere emir vermiyorum arkadaşlar. Ya da zorla yaptırmak istemem. Gönlünüz istiyorsa aşağıdan kanalıma abone olmanız, like atmanız beni sevindirir arkadaşlar diyerek önümde bir kişi var. Bırak da ben alayım, bırak da ben alayım, sal da ben alayım. Alamadık ya. Orada bir kişi daha var. Görünürde. Bak. Bak. Oo. Alalım hemen onu. Tamam arkadaşlar. 6 killimiz oldu ha. Önümüzde bir kişi var arkadaşlar. Burada da bayağı bir can kaybı yaşanmış. Gördüğünüz gibi bayağı yerde loot mut var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunlardan. Hayır ya, yetişemedik. Kurtarma hakkı var mı? Maalesef yok arkadaşlar. Bari loot'unu alalım. Lazım olur. Şöyle tamam. Yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar, önümüzde bir kişi var. Görünürde bir kişi var. Şöyle dümdüz gittik mi adam var arkadaşlar. Bu arada şu kayanın arkasında da olabilir. Şöyle biraz şöyle gidelim de ölmeyelim. Aa, son bir kişi. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci olmamıza son bir kişi, gene birinci oluyoruz. Gene birinci, gene birinci. Her videoda, her bölümde arkadaşlar birinci oluyoruz. Büyük ihtimal birinci olduk. Umarım son kill'i ben alırım. Ve arkadaşlar birinci miyiz? Birinciyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci olmayı tekrardan ama tekrardan başardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda birinci olduk resmen. Evet arkadaşlar, gene PUBG Mobile'in 39. bölümde gene birinci olmayı başardık arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum diye. Aşağıdan da kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diye arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrar ama tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye bye. PUBG Mobile'in 39. bölümü sundu sayın izleyiciler.